Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kaygan Kalamar oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben geçen bölümlerini oynadım. Vallahi efsane. Neyse arkadaşlar, tanıtımı atlayayım, zaten biliyorum. 3 3 2
하나, 시작!
Ya dur, hediyeyi almadım. Lan hediyemi ver. Arkadaşlar çok heyecanlı. Al sana. İkiniz de öldünüz olacak. Aa, bir canım gitti. Arkadaşlar bir canım gitti.
친구들과 기다리는데 못 써요.
Vallahi ben yapıyorum nasıl bana?
명심하세요. 제복이 깨끗해야 올바른 잘 줍니다. 감사합니다.
Hadi sen de bir elin artık be. Lan. Gel buraya, işte bu. <laughs> Bir canım kalmıştı. İşte bu be arkadaşlar, yarışma bitti. Size fragmanını gösterdim. <coughs>
Tebrikler oyuncu. Kazandın. Oyun.